Acaba bugün ne giysem ya? Hmm, yo bunları giymeyeceğim. Telefon baba, telefon çalıyor.
Baktım baktım bir dakika. Alo. Buyurun. Ha? Tamam. Tabii. Tabii tabii hemen geliyoruz. Burada asla öyle bir şey olmaz. Oğlum iş çıktı.
Ne işi baba?
Pompa işi. Asla olmayacak pompa işleri. Hemen düzeltmemiz gerek. Bu evin hemen pompasına bir bakalım. Hepsini gezeceğiz şimdi seninle.
Tamam baba. Of ya, yine her gün aynı işleri yapıyoruz ya.
Evet bu buranın temiz gibi gözüküyor. Acaba nereden geldi o ihbar? Su basmış adamın evini. Hadi oğlum diğer evlere bakalım.
Bakalım baba. Of of canım sıkıldı ya bu işleri yapmaktan. Baba biz hiç titan falan olamıyor muyuz? Ben titan speakerman, titan hoparlör adam gibi olmak istiyorum.
Aha burası.
İmdat, yardım edin. Eh, kakamı yaparken bir anda her yer sıçradı ve böyle fışkırdı.
Tam benlikmiş. Oğlum işte biz bu işleri yapabiliyoruz. Bak işte tada.
Wow! Siz olmasanız tuvaletimi kim açacak vallahi? Çok teşekkürler.
Çok garip bir iş baba. Buna ben pek ısınamadım ya.
Oğlum biz böyleyiz. Yapacak bir şey yok.
Ay sağ olun, siz olmasanız vallahi kakamı yapamayacaktım.
Rica ederiz, ne demek. Başka tuvalet vardı şu tarafta.
Aferin oğlum. Evet. Boşver titanları. Biz böyle iyiyiz.
Ha, burası tamam gibi baba.
Bizim burada asla tuvalet tıkanmaz. Asla.
Evet doğru dedin. Peki baba, bizim titan halimiz var mı hiç?
Hayır oğlum. Bizim titan halimiz yok. En fazla benim gibi olabilirsin.
Of ya, bizim titan halimiz olsa ne kadar güzel olurdu değil mi?
Evet. Keşke. Ama olsun. Hadi gel yatalım. Zaman geçti artık.
Tamam baba. Of of ama canım böyle bir içimde burukluk var gibi baba. Neden?
Çünkü titan olmak istiyorsun sen ama bizde öyle bir şey yok.
Evet anladım baba sen. Oldu o zaman, iyi geceler babacığım.
Görüşürüz canım oğlum. İyi geceler.
İyi geceler. Evet babama notumu yazdım. Artık buradan gitme zamanı. Babam gelince bu notu okur umarım. Buraya koyayım. Ya bu adam da bir yarım saattir aynı şey yapıyor.
Ah canım aşkım, canım sevgilim, beni neden bıraktın?
Of ya. Neyse. Canım babam, seni çok seviyorum. Umarım notumu okursun. Şimdi evden uzaklaşma zamanı. Of of ne yapacağım bilmiyorum. Küçüğüm ama böyle bir his var içimde. Böyle büyümem gerekiyormuş gibi. Buranın kralı olacakmışım gibi bir his var içimde. Neden böyle hissediyorum bilmiyorum ama çok garip bir his. Etrafta biraz korkutucu gibi gözüküyor ama korkmama gerek yoktur herhalde.
Ah, yeniden güzel bir gün. Hiçbir tuvalet tıkalı değil. İşte en sevdiğim günlerden birisi. Telefonumda mesaj bile yok. Tamam bugün güzel. Oğlum neredesin? Aa uyanmış benden önce herhalde. Oğlum neredesin? Canım oğlum. Burada mısın? Oğlum. Oğlum. Oğlum neredesin? Oğlum pompacı oğlum neredesin? Oğlum neredesin? Ha? Bir tane not var. Not mu? Notta ne yazıyor?
Canım babacığım, seni çok seviyorum ama içimde kötü bir his var. Buraya ait değilim gibi. O yüzden kendimi geliştirmeye gidiyorum. Sevgilerle oğlun.
Ha, Oğlum! Oğlum! Oğlum beni neden bırakıp gittin oğlum? Kim bilir ne oldu sana? Seni yerler oğlum, canım oğlum.
Sis de çöktü. Acaba ne yapsam, geri mi dönsem? Ama nerede? Ha? Skibidi sesleri. Hiba, skibidi. Lütfen zarar verme bana ne olursun.
Bak bak bak. Burada bir tane kaybolmuş bebek var.
Hayır, uzak dur ondan.
Sen görürsün Titan. Sana yemek mi? Aa! Ah! Ah, kaçmam gerek. Ah!
Ah, defol. Ah, senin burada ne işin var evlat bu gece gece?
Efendim ben evimi terk ettim. Çünkü ben gelişmek istiyorum. Sizin gibi olmak istiyorum efendim. Titan olmak istiyorum.
Ne? Allah Allah. Neden? Sen bir pompacısın.
Efendim ben de sizin gibi olmak istiyorum. Babam da öyle söyledi. Babama not bırakıp buraya geldim.
O zaman bana söz ver büyüyünce geri ailene döneceğine dair.
Söz. Yemin ederim geri döneceğim efendim. Gelişince zaten dönecektim.
Tamam. O zaman benden bir yere ayrılma. Şimdi beni takip et. Buluta gidiyoruz.
Ne bulutu efendim?
Beni takip et. Hemen şurası ilerisi. Ben de oraya doğru giderken gördüm seni. Çok şanslısın. Ben seni görmesem kötü şeyler gelebilirdi başına.
Çok sağ olun efendim. Allah razı olsun. Ama bir dakika efendim, ben size pek yetiş... Heh, işte bakın aramızdaki ayrıcalık bu. Siz uçabiliyorsunuz, her şeyi yapabiliyorsunuz ama bizim gibiler sadece pompa yapabiliyor. Anca bu.
Tamam evlat, anladım demek istediğini. Seni istediğin gibi birisi yapacağım, merak etme. Burada bir yerde olması gerek. Ah, ah şu tarafta, gel bakalım.
Tamam geldim efendim. Hop hop. Umarım babama lay... Oo, efendim bu ne böyle?
Titan Speakerman diyebilirsin. Geldik, işte burası. Şimdi uzakta dur, şu polisleri öldürmem gerek.
Oo, skibidi polisler. Bunları hep öldürmek istiyorum. Oy, öldürdü bile.
İşte şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Tamam ben de çıkayım mı?
Evet, çık çık çık.
Çıkıyorum. Huhu, of, çok eğlenceli. İşte, işte olmak istediğim kişi gibiyim. Öyle hissediyorum. Vay canına.
Kapıyı aç.
Açıyor. Vay canına. İşte ben olmak istediğim kişi buyum. Alın size pompa pompa. Aa, işte gönderirim sizi.
Çok iyi, dikkat et. Uçarak ve parkur yaparak gelebilirsin.
Ben de uçmak istiyorum. O zaman parkur yapacağım. Hop. Yaşasın be. İstediğim kişiye artık bürünebiliyorum. Artık istediğim kişi gibi olabiliyorum. Öyle hissediyorum.
Aferin, devam et ama dikkat et.
Ah, ok sıkıyorlar.
Sağ olun efendim, teşekkürler. Şimdi şu askerleri öldürelim. Yürü bakayım bulutun aşağısına. Şimdi buradan da hop atladım. Hop gel bakalım buraya asker. Al bakalım sana pompa. Olamaz. Orada birisi var.
Hadi evlat yaparsın. Onu bana bırak, ben şimdi onu öldüreceğim.
Ah, ok atıyor galiba. Bana doğru ok attı. Ah, ok atıyor efendim o da. Hop kaç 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 kaç. Ben bir pompayım. Başka hiçbir şey yaramam. İşte şimdi pompa gücümü kullan. Al sana, baltayla vuracağım şimdi sana. Oo, vurabildim. Çok iyi. Al sana bir tane daha asker. Al sana.
Oh, sen nasıl bu kadar fazla vurabiliyorsun profesör? Oh.
Ne oldu efendim?
Oh, çok vurdu bana.
İyi misiniz efendim?
İyiyim, hallettim. Hadi sen gel. Upgrade taşı orada seni bekliyor evlat. Bu senin upgrade'in.
Gerçekten mi?
Evet, ama söz ver Titan olunca ailenin yanına döneceğine.
Söz, söz efendim. Verdiğim sözü tutacağım, merak etmeyin size. Hop git bakalım sen de. Yaşasın, çok eğlenceli olmaya başladı bu. Alayım efendim.
Al, o senin.
Tamam, alıyorum bakalım, yere atıyorum. Hop. Oh! Ho! Oldum mu? Abi bak nasıl olmuşum.
Vay vay vay, çok iyi.
Bakayım. İşte benim babam böyleydi abi. Ona benzemişim.
Evet, babana benziyorsun zaten. Hadi bakalım, son bir adımımız daha kaldı. Sonra ailenin yanına dönüyorsun.
Evet efendim. Dediğiniz gibi. Doğru dediniz. Ailemin yanına tekrar döneceğim. Merak etmeyin. Onlara hayal kırıklığına uğratmayacağım. Söz verdim babama döneceğim diye, döneceğim. Buradan böyle. Hayır, aşağı düştüm, olamaz. Oh. Oha.
Oo, sen bayağı güçleneceksin he.
Harbiden mi? Aşağı düştüm, oradan ölmedim.
Evet, sen bayağı güçlüsün. Demek ki sen aşağı düştüğünde sana pek bir zarar gelmiyor.
Yine bacaklarım acıdı ya.
Aa, bir şey olmaz. Hadi bakalım, şimdi beni takip et. Kamp alanına gidiyoruz.
Orada ne yapacağız peki efendim? Onu da söyleyin.
Beni takip et.
Tamam, geliyorum. Efendim ne kadar kaldı? Biraz yoruldum çünkü.
Merak etme evlat, neredeyse geldik. Seni ailene kavuşturacağız ve Titan olacaksın şimdi. Bu kamp yerinde dikkatli bir şekilde bakalım, G-Man olabilir.
G-Man mi? Oo, riskli değil mi efendim? Yani kötü birisi o.
Evet, seni kaçırmaya çalışan birisi. Aha, orası. G-Man yok gibi gözüküyor. Gel, upgrade taşını alalım.
Ha, gelin buraya. Şimdi savaşma zamanı. Alın bakalım size. Pompa pompa pompa. Piu piu piu. Oo, öldüler.
Evet, şimdi upgrade taşını almakta sıra.
Nerede upgrade taşı efendim? Ben upgrade taşını görmüyorum.
Ha? Olamaz, upgrade taşı nerede?
Efendim burada bir yerdedir herhalde. Burada bir yerde de değil mi?
Burada bir yerde olması gerek. Upgrade taşını acil ara. Etrafa bak.
Tamam efendim, bir yerlere bakayım. Bu tarafa bakayım. Burada değil gibi. Burada da değil gibi. Upgrade taşı bu kırmızı olan gibi mi? Ondan gibi mi?
Evet, ondan. Etrafa bak bakalım.
Bakıyorum efendim. Belki bu tarafta vardır. Allah Allah. Upgrade taşı nerede olabilir ki? Bulmam gerek onu. O bana lazım. Upgrade taşı. Nerede?
Burada da değil. Ha, tavuk var. Yok, bu bulut olan taraf. Efendim bulamadım.
Hadi, hadi evlat hadi.
Ha, buldum buldum, yere düşmüş efendim burada. Burada alıyorum. Bakayım, aldım, attım yere. Oh! Ho! Abi nasıl oldum?
Vay, çok iyi oldun bu arada. Hayırlı olsun.
Vay be! İlk defa görüyorum. Hayatım boyunca böyle bir şey.
Aa, aa.
<laughs> İşte bu kadar.
Abi! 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 Bu, bu, bu bıçak ne? Nereden çıkardı bu adam bunu bu kadar koskocaman? yirmi santim bıçak.
Aa, nereden çıkarttı lan bu bunu? otuz santim bıçağı soktu bana. Neyse boş ver onu bunu. Ben öleceğim. Söz ver ailene gideceğine şu kitabı al.
Gideceğim abi, söz yemin olsun.
Git o G-Man'i öldür. Kanımı yerde bırakma, olur mu evlat?
Hayır, sen bittin G-Man. Ölümün geliyor, ölümün. Sen bittin var ya, benden kaçışı yok. Titan Plunger geliyor. Öldüreceğim seni. Bu koordinat ne? Bittin sen G-Man, kaçışın yok benden. Öldün öldün. G-Man, bulacağım seni, az kaldı. Heh, geldim. Burası neresi? Galiba burası. Oh, şimdi intikam alma zamanı. Ha? Havai fişekler atıyor. Vay çakal. Kutlama yapıyor. Ne kutlaması bu?
Yaşasın. Titan Speakerman'ler öldü kankiler. G-Man'ler, hadi bunun şeyini kutlayalım. Böyle partisini yapalım.
Parti diyor bir de. Şuradan bir yerden saldıracağım. Sen bittin. Aha! Orada zıplıyor.
Haydi haydi. Parti zamanı.
Parti. İşte burada parti.
He? Lan! Lan sen! Sen bizden misin?
Aynen aynen sizdenim. Ama sizi pompalamaya varım burada.
Pompa derken?
Şimdi seni güzel bir şekilde pompalayacağım. Gel buraya. Bu elimdekini görüyor musun, bu pompayı? Bunu var ya şimdi senin kafana sokacağım.
Hadi gel bakalım, yiyorsa sok.
Gel buraya gel. Gel bakalım. Şimdi onu senin kafana sokacağım. Gel buraya gel.
Vuramıyor ki bile. Vursana vursana.
Hadi gel, kaçmasana. Gel adam sen gel de bak bakayım ben sana ne yapıyorum. Al sana.
Aa!
Ya öyle ölürsün. Bunlar da senin askerlerin mi? Gelin gelin siz de buraya gelin. Köpekler sizi. Hı? Benim abimi öldürdü o. Alın size. Hepinizi öldüreceğim. Burayı da yok edeceğim. Böyle bir yer olmayacak asla bir daha. Şuraya da bomba atacağım. Çok güzel. Şuraya tekrardan devam devam. Hey siz baksanıza buraya. Bakın burada kim var.
Aa, ne oluyor be?
<laughs> İşte bu kadar. Ne oluyor? Hop şuraları şöyle atalım. Hop bam! Her yeri patlatacağım buradaki. Şuralarda bir dakika, şuralarda. Şurada şöyle hop bam! İşte böyle. En eğlenceli yeri ya. Valla bunların yerlerini yok etmek çok güzel. Ama yok et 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 bitmiyorlar ya. Oo!
Of, nasıl o kadar uçtum ben be? Bam! Burayı da yok edelim.
Sade ne yok ediyorsun? Burası bizim yerimiz.
Evet, burayı yok ediyorum. Günaydın. Ve sizi de öldürüyorum şimdi. Alın size, alın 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 alın. Ha, böyle ölürsünüz işte. Gel buraya, gel gel. Sen de gel, işte öyle ölürsün. Gördün mü? Gel bakayım buraya. Alın size, alın alın alın. Al sana, al sana, al sana, al sana. İşte böyle ölürsünüz. Gördünüz mü? Benim pompa, böyle pompa gücümü görüyorsunuz. Bu pompa efekti işte. Bebeğim, alın size.
Oo, pompa yapıyor bu bize. Bu nasıl bir efekt vay canına. Pompa yapıyor resmen.
Haha. İşte böyle öldürürüm. Hop, bu pompa ailesinin gücü. Şimdi ailemin yanına dönme sözü vermiştim abime. O sözü tutacağım. Titan Speakerman benim abim. O benim e, canımın içi. Ama siz bunu kendiniz istediniz. Siz kaşındınız. Şurayı birazcık daha yok edeyim de ondan sonra ailemin yanına döneceğim. Alın bakalım. Burası bir daha kullanılamaz hale gelecek. İşte böyle. Şuraları da birazcık daha patlatayım. Burayı bir daha kullanamayın. Bir, oha bir dakika. Burada arabaları da var bunların. Bunları da yok etsem iyi olur he. Bir daha kullanamasınlar arabaları. Sizin arabalarınızı hadi bakayım.
Yo hayır.
İşte şu arabaları birazcık daha yok edeyim. Patlat. Tamam. Şu arabaları da yok edeceğim birazcık. Hop. Bam. Bir dakika. Ha tamam. Oy. Arabalar yok oldu. Neyse. Hadi bakalım, görüşürüz ezikler. Buraları böyle yok ederim. İşte bu kadar.
Ehe, arabalarımızı falan yok etti bu ya. Ne yapacağız biz? G-Man ailesi ne yapacağız?
Gebereceksiniz işte böyle. Burayı böyle bırakacağım. Hadi bakalım. Buradan yok olun. Burası birazdan yok olacak. Patlayacak burası. Pompalanacak burası.
Eyvah, kaçalım.
Neyse ben de ailemin yanına döneyim. Oh, en azından içimde ukde kalmadı. Abimin intikamını aldım. Şimdi ailemin yanına dönebilirim. Babamın yanına döneceğim şimdi. Bakalım babam beni böyle görünce nasıl bir tepki verecek. Çok merak ediyorum. Neredeyse geldim canım köyüm, özlemişim ya. Birkaç gündür yokum.
Of of. Canım oğlum.
Baba! Baba! Evin dışına gel.
Oğlumun sesini duyuyor gibiyim. Oğlumun sesi mi bu yoksa? Oğlum sen misin?
Baba evin dışına gel. Benim benim oğlun geldi.
Oğlum sen misin bu?
Benim. Baba nasılsın?
Aa, benim Margaritam beni ne de... Anam, bu ne böyle Titan?
Ha, ha, be, baba iyi misin?
Oğlum kaç gündür yemek yemiyorum seni bekleyeceğim diye. Canım oğlum. İyi misin?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Canım oğlum bir daha beni lütfen bırakma ne olur.
Bırakmayacağım baba, söz. Nasıl olmuşum?
Vay be, hayalini gerçekleştirmişsin oğlum. Artık benim yanımda ol ama, tamam mı?
Les, bir şey söyleyeceğim. Ha, benim bir tane aşk sevgilim vardı, beni e, terk etmişti. Bu şarkı ona gelsin.
Ya ne diyorsun ya? Allah Allah. Ben burada oğlumu görmüşüm. Görmüyor musun koskocaman titan? Hiç gördün mü böyle koskocaman titan pompa?
Görmedim. Bakayım, vay be. Benim tuvaletim pompalar mısın?
Rüyanda pompalarım senin tuvaletini. Yürü! Sen kendi sevgilinle birlikte öl. Al bakayım sana.
Aa, bana vuruyor, bana vuruyor. Yardım edin, yardım edin. Kimse yardım etmiyor mu?
<laughs> Öldürdüm baba onu.
Aferin oğlum, aferin. Boş ver pompayı. İstediğini yapalım bu sefer senin. Beni bırakma, olur mu?
Tamam baba, bırakmam seni bir daha asla. Artık ikimizin beraber istediği olsun, tamam baba?
Olur olur oğlum. Ama bir daha büyüğünün sözünden çıkma yok.
Tamam baba, olur tamam.
Hadi gel bakalım. Şimdi etrafa pompalama var mı bakalım.
<laughs> Tamam bakalım. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Yanına çıkan videoyu lütfen tıklayın. Hadi bakalım tıklayın, bekliyorum sizi. Like atmayı da unutmayın. Abone de olun, olur mu? Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.